Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Yanımda küçük kardeşim Kevocan var.
Merhaba.
Kevocan, ne haber?
Ya çok açım ben. Ne haberi ya?
Ya boşal da semerini ye ya. Az önce 1,5 Adana yemedin mi sen?
Ya hiçbir şey yemedim. Ne Adana'sı keşke.
Nasıl ya, ondan önce lahmacun yedin.
Ya çok açım, çok açım. Yemedim diyorum ya.
Lan cici bebelerimi de yedin. Hala yiyorum bir şeyler ya.
Ay emziği emecektim. Emziği yanlışlıkla yuttum.
Sendeki bu açlıkla var ya, evde bir şey bırakmayacak galiba arkadaşlar.
Ya bilmiyorum ki ya.
<laughs> O zaman yürü, karnımızı doyuralım. Ne yiyeceğiz?
Ne yiyeceğiz biliyor musun? Gel bak burada bir şey var.
Aa bak burada ne güzel bir şey var. Yiyeceğim mi onu?
Bak tam senlik bir şey var. Al.
Bu ne lan? Aa, anne sütü diyor. Al, annemin sütü varmış burada, al iç.
Al sen de bunu ye.
Ay, ay, lan gerizekalı.
Oha yedin mi lan? Ne?
Bok attım buraya.
Ya o senin bokun. Baksana rengine.
Lan ne benim bokum lan, ben tuvalete sıçıyorum, öğrendim artık, bu senin bokun.
Sen kahverengi sıçıyorsun.
İğrençsin ya, iğrençsin ya.
<laughs> Ay lan anne sütü verdim dedim bana.
Lan ne oldu?
Ekşimiş bu süt.
Ey, ha, o benim annemin geçen hafta sağdığı süttü.
Ya Umut ya Allah seni. Ay inanmıyorum Umut.
<laughs> Kardeşim öyle her bulduğunu içersen böyle olur işte.
Ay dur kendime gelemiyorum.
<laughs> Kalk lan kalk. Kalk. Vallahi boka doğru iterim seni ha.
Ya kendime gelemiyorum.
Kalk.
Vurma bir de vurma.
Tamam hadi gel. Hadi gel, sana şimdi gel. Dünyanın en güzel tavuğunu hazırlayacağım. Ya da bifteği de olabilir.
Tamam.
Hiç fark etmez. Sen her türlü yersin zaten değil mi?
Evet.
O zaman gel. Ama az önce bana bok attığın için sana bir ceza vereceğim.
Ha.
Neredesin?
Burada değilim.
Neredesin? Gel buraya. Görüyorum seni. Şapşik.
Burada değilim.
Görüyorum, buzdolabına doğru gidiyorsun. Görüyorum seni. Gel buraya.
Yalancı.
Gel buraya. Garaja gidiyorsun. Kaçma, gel buraya. Kardeşim o garajdan çıkış yok, biliyorsun değil mi?
Evet. Biliyorum.
Neredesin lan sen? Ne yapıyorsun lan orada?
Bilmem. Bilmem ki. Bulamazsın ki beni. Allah seni kahretmesin ya.
Lan salak, ne yapıyorsun orada? <laughs>
Ya Umut ne yapıyorsun? Nasıl gördün beni ya?
Lan bir şey diyeceğim. Bu tuş ne böyle? O ne?
Bilmiyorum ama yeniyor.
Bırak lan onu, bırak, ben oynayacağım onu. Bu neymiş?
Yeniyor yeniyor, bir şey yok.
Aa, kafa kamerasıymış. Yanında ne var? Oo, burada değişik değişik su mu var ya?
Şu ne lan? Bu yemek bir şey mi yemek?
Fare ilacı kardeşim. Bırak onu.
Aa yapma Umut ya.
Allah Allah. <laughs> Her bulduğuna dokunmayacaksın kardeşim. Neyse tamam, şunu bir şarja takayım dur.
Ya bıktım artık senden ya. Aa burada meyve varmış.
Aa, burada su.
Dur hepsini yiyeyim ben.
Dur dur dur. Şu cihazı bir şarja takayım.
Oo en sevdiğim muz var, muz.
Aa, dur. Burada neler var? Aa, değişik bir cihaz buldum.
Oo. Ne? Ya Umut.
Aa, her şeyi içine çekme cihazıymış.
Uy,
Pardon. <laughs> Pardon. Meyveler de boşa gitti bu arada. Değil mi?
az kalsın var ya.
Aa, ütü buldum lan. Aa.
Ay sıkıştım Umut.
Nereye sıkıştın, dur.
Ha tamam buldum.
Bir dakika dur. Ütüyü çalıştıracağım. Dur, prize takacağım. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir çekil şuradan.
Tak tutuyorum.
Tak lan. Oğlum bir çekil. Bir bırak da prize takayım bir.
Ya al ya Allah kahretmesin.
Allah seni bırak. Abi bozdun ya.
Gittim gittim al. Bu ne lan?
Bozdun galiba. Dur bakayım. Bozdun mu? Ah, ütü kafama çarptı galiba. Dur. Alamıyorum.
Bu niye çalışmıyor lan?
Vallahi bozuldu. Aha, bozulmamış. Aha da taktım.
Aha, aa, lan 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 oğlum valla ütüyle dalarım sana ha. Gel buraya lan. Gel Allah sen.
<laughs>
Sen lan ütü de fırlatılmıyormuş. Neyse yürü ya, aç karnımızı doyuracağız ya daha.
Tamam hadi yürü.
Yürü hadi yürü, dolapta ne var bir bakalım yemek olarak ne varmış ya. Gel bakayım, gel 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 gel.
Ay vallahi çok acıktım ya.
Hop. Hiçbir bok yok.
Yok mu?
Kardeşim çiğ tavuk var. Lan sıkma oğlum, ne yapıyorsun?
Ay çok sıcakladım da biraz serinlesin diye.
Bu ne? Çiğ et var. Aa bu ne? Aa kola var. Bu ne?
Oo tavuk çok severim.
<gasps> Hot dog var.
O benim ya, o benim.
Ne demek lan seninle ikimiz bölüşeceğiz onu ya.
Oha.
Allah'ın cezası, nasıl tek seferde yedin onu?
Ne bileyim ya, hepsini iyi verdim.
Aç ayı ya, aç lan onu. Oğlum çiğ o, çiğ çiğ.
Ay bunu pişirmeyi unuttum ya.
Ya sen gitgide salak olmaya başladın kardeşim ya.
Ya ben bilmiyorum niye böyle oldum.
Al bir kola iç, al bir soda iç, al.
Ay!
Allah seni lan, sandalyeyi de kırdın ya.
Bu ne lan?
Neyse dur. Şu şeyi pişireyim fırında. Eti pişireyim de bari bunu düzgünce yiyek ya.
Tamam hadi pişir.
Allah Allah dur. Eti bir fırının içine atıyoruz.
Tamam sen de gir.
Kapatıyoruz. Ben de gideceğim lan. Cufik. Dur. Tamam, altını yakıyoruz. Şimdi dikkatlice bakıyoruz, tamam bak.
Oley be oley be, yemek yiyeceğiz.
Gözünü etten 10 saniye ayırmayacaksın. Sen zaten şireye benziyorsun, tamam mı?
Tamam.
Lan et yanmış, niye söylemiyorsun?
Ya 10 saniye ayırma derken.
Allah seni kahretmiyor lan. Kapı açılmıyor. Çekil. Çekil çekil çekil.
Hani?
Ana et gitti ya.
Et yanmış, gel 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 gel.
Lan lan şapşal, o anlamda değil.
Gel buraya.
Sönmez artık bu.
Ya, sönmez mi?
Neyse ye bakayım şunu bir, öleceksin mi? Ye bakayım bir.
Bakayım.
Ye bak. Öldün mü? Yok ölmedin. Hala iyisin.
Ay her yer yeşil görünüyor.
Ama hala şireye benziyorsun. Bakayım sana bir. Vallahi şireye benziyorsun.
Ay çok kötüyüm Umut ya.
Seni bir yıkamamız lazım kardeşim.
Ya ben ama doymadım doymadım.
Doymadın. Daha ne yiyeceksin lan? Beni de mi yiyeceksin? Aa bu ne lan?
Aa şurada konserve var. Ne konserve?
Aa cook a jair diyor.
Oo çorba.
Bu neymiş? Bir dakika şunu bir kırabilir miyiz efendim? Allah, oo! Annemin kurabiyelerinden buldum.
Ay bu ne Umut?
Ne yedin lan?
Umut şey çorba içtim.
Lan ne yapıyorsun lan? Lan her yeri kusuyorum lan. Sıçıyor mu kusuyor mu belli değil oğlum.
Lan çorba içtim. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim.
Allah seni kahretsin. Aa! Ayağım boka değdi, boka değdi. Bir daha değdi, bir daha değdi.
İğrenç.
Bir şey diyeceğim. Abi. Abi ev buz pisti gibi oldu ya.
<laughs>
Lan nasıl sıçtın bu kadar? Her yeri sıçmış bir de ya.
Ya bilmiyorum ya. Öf.
Gel kurabiye ye, kurabiye enerji veriyor bak.
Ya ben zaten var ya. Aha.
Her yeri nasıl sıçtın sen şimdi? Nasıl temizleyeceğiz burayı?
Oo çok güzel koşuyorum.
Anam dur ben de bir tane yiyeyim, bir dakika dur. Dur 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 bir tane yedim. Kaçıyorum kaçıyorum. Nereye gidiyorsun lan?
Bilmiyorum ya, biraz gezmeye çıktım.
<coughs> Nereye çıktın? Anam Allah oha.
Aa burası nereye gidiyor?
Aa ben bizim odaya geldim. Nasıl geldim lan buraya?
Oha ben de.
Aa sen de geldin. Ama hala açız biz. Bizim şu tavan arasında güzel güzel şeyler oluyordu. Gel bir bakalım bakayım neler varmış.
Hadi gel gidelim.
Gel. Aa babamın içki dolabı. Acaba içki karın doyurur mu? Ne diyorsun?
Doyurur doyurur, iç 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 iç.
İçelim mi? O zaman abi bir şişe ben bir patlatıyorum. Loko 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 loko.
Oo soğuk soğuk çok güzel.
Oo yarasın o mis gibi.
Bir şey diyeceğim.
Lan Lan lan.
Ne oluyor lan?
Oğlum lan kusmaya başladım lan.
Lan ne oluyor? Ben içmeyeceğim ha.
<laughs> Lan kusmaya başladım. İğrenç.
Umut, Umut ne yapıyorsun?
Bir şey değil, silah ki. <laughs> İğrenç kustum yalnız, gördün.
Ay kusacağım gerçekten, midem bulandı ya.
Dur. Lan ben zaten kustum ya. Yürü ya. Canım da düşüp düşüp duruyor.
Öf be.
Lan koca götünü çeksene, ben de çıkayım yukarı. Ha.
Ya Umut ne yapıyorsun ya?
Tamam. Dur.
Ah, oha televizyonu patlattın.
Lan. Oğlum televizyonu yedin mi lan?
Yemedim, patladı.
Neyse neyse dur şimdi şurada. Şurada kutunun içinde neler varmış?
Hadi bakalım neredesin?
Aha. Aha hediye. Alan boş şişe kutuyu yedim. Başka ne var?
Aa, lan bunların hepsi yem.
Abi hiçbir şey yok ya. Kurabiye var. Gene anne kurabiyesi var burada. Kurabiye de hiçbir işe yaramıyor. Yiyorum yiyorum hiçbir şey olmuyor. Eşeğe benzedim. Ben de şireye benzedim. Gözlerime bak. Fal taşı gibi açıldı, böyle oldu.
Ne var orada da?
<laughs> Ne oldu?
Bu ne lan?
Lan o sıçırtma makinesi, yapma yapma. Lan her yere sıçıyorsun, her yere bok ettin.
Oo, bırakamıyorum Umut, bırakamıyorum.
Allah seni kahretmeye.
Elime yapıştı.
Bırak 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 bırak. Lan, lan boka kafa üstü düştüm boka. Kaldır beni, kaldır beni.
Ya kaldıramıyorum ki.
Ay ay ay. Her yerim bok oldu. Allah seni kahretmeye ya.
Ya var ya babam bizi mahvedecek Umut, mahvedecek. Ne yaptık bu kadar ya?
Lan nasıl sıçtın öyle her yere? Lan havada yarasa uçuyor. Yarasa gel buraya.
Umut.
Bir dakika, şu yarasayı yakalamam lazım.
Umut ne yapalım biliyor musun?
Efendim? Ne yapalım?
Şu tekneyi götürelim deniz kenarından, kıyılardan kaçalım ya yurt dışına.
Lan nasıl götüreceğiz bu tekneyi?
Yoksa babam bizi var ya barındırmayacak bu ülkede.
Doğru diyorsun da bu tekneyi nasıl götüreceğiz?
Bilmiyorum ya, taşıyamaz mıyız bunu? Of.
Yok kardeşim ya, ben kendimi zor taşıyorum. Kendi vücudumu zor taşıyorum ya.
Ya evin her yeri bok oldu. Yıkamamız lazım bu evi.
Vallahi ben kedimi aldım gidiyorum kardeşim. Allah'a emanet ol. Sen kendi başının çaresine bakarsın artık.
Lan nereye gidiyorsun?
Çık ya dışarı. <laughs> Kediyle uçmak da aşırı eğlenceli oluyor, bir şey değil mi?
Ya Umut ya.
Oo, arka tarafta havuz da var, gel istersen.
Dur tamam, atlamaya çalışacağım.
Aa tamam. Aa bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ne?
Mum mum mum. Mumla havaya fişekle evin çatısındaki şeyi patlatalım.
Mum nerede var?
Mum şurada, ben bir tane buldum. Dur hemen alıyorum. Sen de köpeği al istiyorsan.
Tamam dur, ben köpeği alıp geliyorum yanına.
<coughs> Dur. Ben şimdi kediyi aldım. Arka arkaya kedinin de özel gücüm var. Nasıl zıplıyor lan bu kadar?
<laughs>
Dur bir dakika. Allah, çatıya takıldım. Geliyor musun?
Dur köpeği aldım geliyorum. Bahçede misin?
Anam kedi. Lan kedi tam damdan aşağı düştü. Ben damdayım, damda.
Lan damda ne işin var?
Lan dama çıktım, rokete bineceğim diyorum sana. Damda ne işin var diyorsun ya.
Ben dama nasıl çıkacağım Umut?
Zıplaya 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 zıplaya. Arka arkaya zıpla zıpla zıpla. Gel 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 gel.
Aa kolaymış.
Sıç köpeği. Tükür köpeği şimdi. Bırak köpeği. Lan sen de düşeceksin aşağı.
Bırakamıyorum.
Bırak bırak, atla köpekten. Aha adı ana köpek.
Ah tamam. Ay köpek gitti Umut.
Lan ulan köpek havuza gitti, ölecek. Ha, yok yüzüyor.
<laughs>
Tamam yüzüyor yüzüyor. Balık gibi yüzüyor maşallah. Şimdi gel kardeşim, bin rokete.
Geldim. Ben mi bineyim?
Evet sen bin sen. Ben büyüğüm, ben şimdi.
Beni yurt dışına mı göndereceksin?
Yurt dışına göndereceğim. Hamburger yemeye göndereceğim. Bindin mi?
Tamam hadi hazırım. Oley be oley be.
Hazır mısın?
İtalya'ya gönder beni.
Dur. Dur. Aa lan yakamadım. Dur. Dur bir dakika.
Ya Umut.
Aşağı düşüyordum. Bir dakika.
<laughs> Hadi.
Az kalsın aşağı düşüyordum. Bir şey diyeyim. Yanmıyor bu. Bir dakika.
Ya beceriksiz misin? Ah! Yanıyor, götüm yanıyor Umut.
Yanmıyor lan.
Umut uçtu.
Aa yandı. Aa gidiyor. Lan nereye gittin? Ana. Aa. Ne oldu?
Umut öldüm.
Ciddi misin?
Allah seni kahretmesin, götüm yandı.
Lan nasıl öldün lan o kadar? Bu şuraya gittin sadece.
Bak.
Bakayım.
Kıpırdayamıyorum artık. Bitti benim için.
Ana bacakların da götüne girmiş.
Al işte babam geliyor ya.
Baban mı geliyor? Aa kardeşim seni tanımak güzeldi.
Evet, kaç kaç kaç.
Allah'a emanet ol.
Arabaya bin kaç.
Dur dur tamam lan sen ne yapacaksın? Sen zaten ölüsün, o yüzden sana bir şey olmaz.
Ben burada kalacağım mecbur. Yoksa seni var ya çok mahveder babam.
Evet. O zaman ben şuradan abi arabayla uçarak görüşürüz.
Oha, uçarak gitti ya, ben burada kaldım.
<laughs> Lan oğlum araba çok kötü.
Baba yardım et ne olur.
Vallahi kötü. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Babaya yakalanmadan kaçmam gerekiyor. Böyle videoların devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve çekmemizi istediğiniz oyunlar varsa da yorumlara yazın. Ben kaçan Z. Abi bas gaza bas. Anam araba geliyor. Düt düt.